Herkese selamlar. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor videosuyla e, karşınızdayım. Ben destelerimi hazırladım. Çok fazla vakit e, ayırmamak için deste seçmeye, çünkü farklı destelerden deste seçmek biraz vakit alıyor. E, ilk destemin üzerine pembe akik taşımı koydum. İkinci destemin üzerine ise mavi akik taşımı koydum. Siz videoyu durdurup konsantre olup herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Seçtiyseniz ben hemen pembe akik taşımın olduğu ilk desteğiyle yorumlamaya geçmek istiyorum. Bakalım aklımızdaki kişi bizim hakkımızda neler düşünmekte? Vay. Hmm, burada hep sıkıntılar çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle kartları biraz hemen elden geçirip düzenlemek istiyorum. Arkadaşlar burada aklımızdaki kişi size karşı ya çok öfkeli ya çok özellikle tensel anlamda bir bağlantısı, bir takıntısı olabilir. Veya çok kuruntulara sahip veya sizin böyle bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Belki o karşınızdaki insanı çok fazla zamanında sık boğaz etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu insan e, maddi ve duygusal hayatında bir şeyleri rayına oturtamamış, bir oturtamamış, biraz sıkıntılar yaşamış bir insan arkadaşlar. Duygularını da istediği gibi ifade edemediği için doğal olarak e, bir uzaklaşma enerjisine girdiğini görüyoruz. Ha, belki e, sizin beklentilerinizi karşılayamadığı için e, ve siz onu çok sık boğaz ettiyseniz belki bu ayrılık kararını siz de vermiş olabilirsiniz ki burada bir e, ayrılık var gibi gözüküyor. E, tılsım beşlisiyle bir terk edilme durumu var gibi gözüküyor veya onun böyle çok olumsuz, öfkeli tavırları da olduysa siz de bu kişiyi tercih etmiş ola, e, terk etmiş olabilirsiniz. Pardon, yani tercih etmemiş olabilirsiniz bu tavırları. Aynı zamanda arkadaşlar e, e, hayatınızdaki e, insan da olabilir bu aynı zamanda tabii ki de bu çalkantılı ilişkiler içinde de olabilirsiniz. Bunun yanı sıra e, eğer bu insanı terk ettiyseniz, bir ayrılık sürecine girdiyseniz bu insan bir şeylerin, bir yeniliklerin peşinde arkadaşlar. E, burada hakkımda ne düşünüyor'a gelince şu son kartlar çok enteresan geldi. Yani Kılıç Kraliçesi, Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi. Yani burada Kupa Kralı'nın sağında ve solunda bir tane ruh eşi bağlantısı var. Bir tane de Kılıç Kraliçesi. Aslında çok da ruh eşi olmayan ve hani bir yandan duyguları ifade eden bir taraf varken bir yandansa aklını e, ifade eden bir insan var. Belki böyle durumlar içinde de kalmış olabilirsiniz ki ilk başta şeytan kartı geldi. Şeytan kartı aynı zamanda aldatmayı da ne yazık ki temsil eden kartlardan birisidir. E, duruma göre.
Burada ben inanıyorum ki eğer böyle bir sorunlarınız olduysa, burada siz kılıç kraliçesiyseniz arkadaşlar biraz sıkıntılı olabilir. Hayatına sonradan giren bir insan varsa, ki burada savaş arabası da çıktığı için söylüyorum. E, bu iki insan birbirinin ruh eşi olabilir ve e, bu yeni insanı da seçmeye yönele, yöneliyor olabilir biraz. Onu da düşünüyor olabilir. Çünkü burada iki kişi birbirine bakmıyor. Ama e, üçüncü bir kişiler yoksa da e, siz eğer şu, şu an bu durumdaysanız, yani birbirine bakmayan, birbirini görmek istemeyen durumdaysanız da arkadaşlar bu işler de biraz daha değişecek gibime geliyor. Hani siz kendi bakış açınızı, duruşunuzu, enerjinizi değiştirdiğiniz müddetçe, duygularınızı daha yoğun paylaştığınız müddetçe aynı frekansa girecekmişsiniz gibime geliyor karşınızdaki insanla arkadaşlar. Şimdi e, geçmiş, şimdi ve gelecek veya e, kısa dönemli, orta dönemli ve uzun dönemli planlarına bakarsak karşı tarafın arkadaşlar. Hmm. Şimdi biraz daha da net çıktı arkadaşlar. Çünkü burada kalpte çıktığı için arkadaşlar bu aranızda sorun, sorunlar evet olmuş. Belki bazı bitişler olmuş ama burada bir yenilik zaten merkezde de çıktığı için savaş arabası söylüyorum ki bir yeniliğe başlama ihtiyacı da var burada. Aslında bu insan sizin eğer çok duygusuz davranıyorsanız böyle duygusuz değil daha duygulu olmanızı istiyor. Kendinizi daha çok ifade etmenizi istiyor. Yok eğer çok aşırı duygusal, aşırı böyle duygusal tepki gösteren bir insansanız da birazcık daha duygularınızı dizginlemenizi istiyor. Bu insan size aşıkmış arkadaşlar. Ve burada çapa kartı çıktı ve şeytan kartını hep gözüm takılıyor çapaya da çıkınca. Arkadaşlar burada bir, e, bir takıntılar, bir bağımlılıklar evet söz konusu olabilir. Belki bu enerjiyi siz de çalıştırıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani karşı tarafa bu enerjiyi yolladığınız için karşı taraf da bu enerjiyi hissediyor olabilir. Ama burada şöyle bir şey görüyorum. Zaten savaş arabası da çıkmıştı. Burada yeni bir şeyler, yeni bir adımları atmayı düşünüyor gibi karşınızdaki insan arkadaşlar. He, bu benimle mi derseniz evet sizinle diyorum. Çünkü karşınızdaki insan sizin hakkınızda ne düşünüyor diye baktığımda zaten çok güzel bir kalp geldi. Kalbin yanında aslında bir çapa geldi. Bu kadar sorunlar olsa da bu çapanın ve bu kalbin yanına da risk almak geldi. Karşınızdaki insan size tekrardan adım atmayı düşünüyor. Bu e, adımını atarken de evet risk alacak. Peki bu durumda siz ne yapmalısınız? Bir de ona bakalım kısaca.
<laughs> Evet, burada sizin de e, düzeltmeniz gereken şeyler var. Hani burada bu tavırlardan bahsetmiştim ve burada bazı memnuniyetsiz olabileceğiniz durumlardan bahsetmiştim ki gerçekten de öyle. Değer, samimiyet, vicdan, aydınlanma ve geçmişi bırakmak kartları geldi arkadaşlar. Siz önce sizin için e, neyin değerli olduğunun farkına varmanız lazım. Burada siz de aslında belki de bu e, samimi olmayan tavırlara girmiş olabilirsiniz arkadaşlar ve bundan dolayı da belki karşı tarafın üzerine burada bahsettiğim gibi bilinçli olarak çok fazla üzerinize, üzerine gittiyseniz pardon, e, bir vicdan muhakemesi yapıyor olabilirsiniz. Artık hani kendinizi bu açıdan da rahatsız hissediyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra bu süreçte e, evet bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Artık bazı şeylerin daha çok farkına varıyorsunuz. Farkına vardığınız şey ise şu. Bunlar belki de e, ilişkinizi güçlendirmek adına, belki de sizin ruh eşinizin bağ-, ruh eşi bağlantınızı yaşayabilmeniz adına, bunun farkına varma, varabilmeniz adına yaşamanız gereken şeylerden de arkadaşlar. Bunun aydınlanmasını yaşıyor olabilirsiniz. Ya burada e, aslında diğer insanlara veya üçüncü şahıslara, üçüncü şahıslar derken illa bir başka kadın veya bir başka adam değil, e, arkadaşlardan, ailelerden de bahsediyorum. Bunları çok fazla kendinize e, yönlendirmek yerine sadece kendi ilişkinize bakın ve hepsinden önce kendi kalbinize bakın. Ve evet, geçmişte ne sorunlar yaşadıysanız yine de karşı taraf da bu riski almak istiyor. Çünkü hani bir adım atmak istiyor risk almak derken sizin de bir yandan geçmişi bırakmanız lazım. Belki de e, burada değer kartı da çıktığı için söylüyorum. Aile değerleriniz veya bazı açılardan bakış açılarınız hayata karşı birbirinden çok farklı olabilir. Ama artık bunlardan biraz daha sıyrılmanız lazım ve karşı tarafla biraz daha uyumlu olmanız ve onunla daha iyi samimi ilişkilere girmeniz gerekmekte ilk destenin sahipleri. Burada evet takıntılı, olumsuz durumlar olduğu gibi bu durumları olumluya çevirebilecek çok güzel enerjiler de hakim. Yalnız burada her şeyi karşı taraftan beklememeniz gerekiyor. Siz önce kendi içinizde hani hiçbir insan yokmuş gibi ben aşkı hak ediyorum, ben ruh eşimi hak ediyorum, ben geçmişimdeki olumsuz duygularımı, travmalarımı geride bırakıyorum, bunların üzerinden geldim. Kendimi, herkesi ve yaşadıklarımı, her şeyi affediyorum deyip temiz bir vicdanla yolunuza devam etmelisiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, gelecek olan aşk mesajı desteğine baktım ki gerçekten de demin <laughs> söylediğim şeyler çıktı, çok enteresan. Ruh eşini çağırmak kartı geldi. Duaların, olumlamaların ve gözünde canlandırmaların bir araya gelmenize yardım edecek diyor. Evet arkadaşlar, burada bu insanla mı beraber olmak istiyorsunuz veya E, bu insanın ruh eşini olduğunuza inanmıyorsanız gerçekten ruh eşinizle mi beraber olmak istiyorsanız? Bunun aydınlanmasını da yaşayacaksınız ve buna artık gerçekten karar vereceksiniz arkadaşlar ki karar vermeniz lazım. Eğer bu insanın gerçekten ruh eşiniz olduğunuza inanıyorsanız zaten bazı şeyleri kendi hayatınızda veya kendi bakış açılarınızda da geçmişte bırakmanız gerektiğinin farkına varmışsınızdır arkadaşlar. Geçmişte bıraktıktan sonra tabii ya da bu süreç içinde de e, karşınızdaki insanı hayal edebilirsiniz, onunla ilgili notlar alabilirsiniz. Hani bazen biz insanlar bunu ne yazık ki çok yapıyoruz. Bir insana karşı hislerimiz var ama bir insanla ilgili hayal kurarken olumsuz hayaller kuruyoruz. Yok bakmaz ki, yok yapmaz ki gibi gibi. Halbuki böyle düşünmek yerine e, bana çok romantik yaklaşır, beni e, benim dediğimi geri, geri çevirmeyecek şekilde, olumlu bir şekilde bana dönüş yapar. Enerjilerimiz güzel olur. Birbirimize karşı e, birbirimize verdiğimiz değeri birbirimize samimi bir şekilde dile dökebiliriz. E, ve bu dile döktükten sonra birbirlerimizin duygularına daha iyi ulaştıktan sonra e, bazen kendimizde değiştirmemiz gerekenleri değiştiririz ve beraber olabiliriz diye olumlamalar yapmanız gerekmekte. Ve genel olarak da evet bir melek mesajı daha almak istemiştim. Ve burada da dileğin oldu mesajı geldi. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. O kadar birbirleriyle bağlantılı ki arkadaşlar. Ruh eşinizi çağırın. Bunu gerçekten yüreğinizden yapın. Bunu gerçekten isteyerek yapın. Bunu gerçekten samimi bir şekilde yapın. Bunu bu şekilde yaptığınız müddetçe zaten dilekleriniz oldu diye meleklerden size bir mesaj geldi arkadaşlar. Burada olumsuzluklar bir bıçak gibi kesilebilir. Evet, belki bazı şeylerin biraz zamanı vardır ama çok da sorun değil. Eğer karşınızdaki insan size adım atarsa bu insanı affetmemezlik etmeyin. Kalpten kalbe birbirinize duygularınızı samimi bir şekilde konuşun, ifade edin ve birbirinize öfkeyle yaklaşmayın arkadaşlar. Öfkeli yaklaşmak veya hırslı intikam duygularıyla yaklaşmak demek zaten siz bu insanı istemiyorsunuz demektir. Siz sadece kendinizi bu olumsuz duygularınızı tatmin etmek istiyorsunuz demektir. Bunu yapmamanızı tercih ederim arkadaşlar. Benden size naçizane bir tavsiyem ilk deste sahipleri. Burada çok güzel mesajlar var. Bu mesajları tekrardan dinlemenizi e, naçizane tavsiye ediyorum ilk deste sahipleri. Benim sizin için yorumlarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum. Ben şimdi hemen buradaki kartlarımı topladıktan sonra e, mavi akik taşının olduğu ikinci desteğe geçmek istiyorum arkadaşlar.
Pembe hakikati durumlar böyleydi. Hayat bu. Her zaman e, her şey çok olumlu gitmiyor. Hayatın inişleri çıkışları da var. Bu da zaten hayatı değerli yapan şeylerden birisi arkadaşlar. Şimdi ikinci desteğe geldim. Yani mavi akik taşının olduğu desteğe. Bakalım karşımızdaki insan sizinle ilgili <laughs> burada da işler biraz karışık. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki karşınızdaki insan sizinle ilgili yeni bir şeylere başlamak istiyor. Fakat bu yeni başlangıçları yaparken de aslında bu bunu tartışmalı bir ortamda yapmak istemiyor. Ama bu yeni başlangıcı e, bir yandan şöyle de yorumlayabilirim. Çok yoğun, çok artık birbirinizi enerjisel olarak sıktığınız bir dönemdeyseniz eğer bu biraz sizden uzaklaşma ihtiyacı da olabilir. Aslında bu sizden değil, bu kavgalı, gürültülü, bu negatif enerjilerin olduğu enerjiden uzaklaşmak istiyor olabilir. Veya bir tatile çıkmak, bu şekilde bir başlangıçta yapmak istiyor olabilir. Ama biraz burada aralarım, aralara mesafe girdiğini tahmin ediyorum. Çünkü peşine de kader çarkı geldi. Kader çarkının gelmesiyle söyleyebileceğim şey şu ki, şu ki, <laughs> şuku, şukufe. Ee, giden zaten bir şekilde geri dönecek ama bunun biraz daha zamanı var demek istiyorum. Öncelikle söylemek istediğim şey şu. Ee, merkezde ise ve tılsım üçlüsü geldi. Ee, burada karşınızdaki insan e, aslında bir üçlü kart daha olduğu için e, anladığım kadarıyla e, etrafınızda sizi veya onu beğenen başka insanlar olabilir. Karşınızdaki insan bunların farkında olabilir. Çünkü burada bu kartın yanına kılıç yedilisi, kılıç üçlüsü ve peşine de değnek dörtlüsü geldi. Burada anladığım kadarıyla bir kalp kırma durumları olmuş veya biri birbirinizden bir şeyler saklanmış. Belki e, üçüncü ilişkiler vardı, belki sizin hayatınızda böyle biri vardı veya belki o kişinin hayatında böyle biri vardı. Ama bunlar bir şekilde ortaya çıkmış arkadaşlar. Ve bu ortaya çıkışlardan dolayı evet yaşanan bir kalp kırgınlıkları var ama e, daha sonrasında baktığımdaysa karşınızdaki insanın aslında bu aynı zamanda bir yardımlaşma kartıdır. Belki diğer insanların da desteğini alarak bu olumsuz üçüncü kişilerin değil gerçekten iyi niyetli olumlu e, insanların, üçüncü kişilerin desteğini alarak belki sizinle tekrardan bir araya gelmek istiyor olabilir arkadaşlar. Ki <laughs> tilki gelmezseydi şaşardım. Burada arkadaşlar baykuşlar, mektup ve tilki kartı geldi. Ee, burada aslında evet geçmişten de gelen bir şekilde bu insan e, ilişkiyle ilgili e, bazı şeyleri birilerine anlatıyor olabilir arkadaşlar. Birilerinden fikir alıyor olabilir arkadaşlar. Bu düşüncelerine, fikirlerine saygı duyduğu ve onu e, bilinçli yönlendirebilecek e, hayat tecrübesi olan bir insan olabilir. Bir abisi olabilir, bir ablası olabilir. Belki bir yaşıtıdır ama çok olgun bir insandır. Belki çok saygı duyduğu bir insandır. Bu insandan hayatla ilgili bazı görüşleri aldığı ve hani aşk konusunda da bazı fikirler edindiği gerçek. Ee, size tekrardan bir adım atmayı düşünüyor. Evet, yani burada bir mektup kartı geldi. Zaten kader çarkında da dönüp dolaşıp hani tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıydı ya. O tilkinin zaten gözü arkada. Belki bu kişi bazı şeylerden dolayı, belki bazı o kırdığı e, potlardan, cevizlerden, fındıklardan dolayı da bir yandan kaçma enerjisine girmiş olabilir ki burada da zaten bu kartlar bunu göstermişti. Ama ne olursa olsun bir şekilde bir kurnazlıkla sizin hayatınıza girmek istiyor bir insan tekrardan. Çünkü bu insanın gözü arkasında kalmış arkadaşlar. Aklı sizde kalmış. Hani uzaklaştıysa da aklı sizde kalmış arkadaşlar. Siz uzaklaşmış olabilirsiniz. Yine de aklı sizde kalmış arkadaşlar. Aynı zamanda burada danıştığı insanlardan bunu nasıl yapabilirim bağlantısını kurmaya da çalışıyor olabilir. Bu yönde de akıl alıyor olabilir arkadaşlar. Şimdi sizin ne yapmanız veya ne yapmamanız gerektiğinde ise <laughs> öncelikle arkadaşlar burada evet üzülen, öfkelenen durumda bulunan kişi sizsiniz. Ama sizden rica ediyorum. Lütfen bu öfkelerinize böyle kapılmayın. Böyle öfkeyle cevap vermeyin karşınızdaki insan size geri döndüğünde de. Keskin kirpe <laughs> kirpi nereden çıktı? Keskin sirke küpüne zararlıdır arkadaşlar, biliyorsunuz kendi kendini mahveder. Yine de bu enerjileri sonradan çünkü toplayabilirsiniz. Çünkü bu aynı zamanda bir kutlama, hatta belki bir düğün, bir nişanı da temsil eden bir kart. Belki olaylar çok daha güzel şeylere gidebilirken bu öfkenize yenilirseniz arkadaşlar, hani cennetin kapılarına veya dünya evine gireceğinize giremezsiniz arkadaşlar. O yüzden bu anlamda çok da fazla açgözlü davranmayın arkadaşlar. Evet, burada sizin de açgözlü davranmamanız gerekiyor. Olay şu ki karşı taraf eğer bir hata yaptıysa bu hatayı ona bir koz olarak, ona karşı bir koz olarak kullanmayın lütfen arkadaşlar. Siz gerçekten e, kalbinin güzel, vicdanlı yaklaşan karşısındaki insanlar ona zamanında kötülük de etmiş olsa ona öfkeyle veya intikam duyguları değil de hani buradaki gibi aptal yürekli, e, saf bir enerjiyle yaklaşın arkadaşlar. Ve evet burada ağaç temaları da var ama e, şu an koronadan dolayı bu dönemlerde Ne yazık ki e, yasaklar olduğu için dışarıya çıkamıyoruz fakat evinizde çiçekleriniz varsa da onlarla da ilgilenebilirsiniz veya hayvanlarınız varsa ilgilenebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha böyle doğayla iç içe, hani mümkün mertebe vakit geçirmeye özen gösterin veya bu hayırlısıyla en kısa zamanda bu yasaklar kalktığında çok daha rahat bir şekilde sokağa çıkabildiğimizde mutlaka mutlaka doğanın içinde vakit geçirmeye özen gösterin. Ve evet arkadaşlar, kahkahayla cevap verin. Her şeyi kutlayın arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Karşınızdaki insan size geri dönüş yaptığında da ona, onunla beraber gülün arkadaşlar. Bakın öfkeyle değil, bunu geride bırakın. Kahkaha atın arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Burada yaşanan kalp kırgınlıklarını affedebilirsiniz gibi gözüküyor çünkü arkadaşlar. Belki de bu insan sizden bir kimseyi değil de belki de belli bir durumu saklamak zorundaydı. Maddi hayatıyla veya işiyle ilgili olabilir. O yüzden e, sizi kaybetmemek adına bunları anlatmaktan da çekinmiş, korkmuş olabilir arkadaşlar. Ama siz bunları bir şekilde öğrendikten sonra öfkelenmiş olabilirsiniz ve karşı tarafla çok kavga etmiş olabilirsiniz ama hani kavgalar, tartışmalar olumlu bir e, sonuç getirmiyor. Olumlu sonuç getirseydi karşınızdaki kişi zaten gitmezdi. Yani bu ayrılık süreci yaşanmazdı. Onun yerine siz böyle vicdanı rahat, hürkuş olun arkadaşlar ve bol bol kahkaha atın. Bir sebep olmasa da kahkaha atın. Hatta şimdiden <laughs> kahkaha atın arkadaşlar. Gülümsemek, tebessüm etmek, kahkaha atmak her zaman çok güzeldir. Size kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Siz kendi içinizde de biriken bu öfke enerjilerini e, tedavi edebilmek için de aslında kahkaha atmanız gerekmekte. Çok enteresan. İnsan kahkaha attığında bilmem ne kadar miktarda olduğunu bilmiyorum ama çok çeşitli güzel hormonlar, mutluluk hormonları salgılanıyor. Yani hiçbir şey yapmasanız dahi, sadece kahkaha atarak dahi kendi modunuzu yükseltebilirsiniz arkadaşlar. E, aşk mesajındaysa hadi hayırlısı. Balayı geldi. Birlikte tatil yapmanın keyfini çıkart. Arkadaşlar burada şu varyasyonu şöyle bir şekilde daha yorumlamak istiyorum. Balayı kartı geldiği için. Karşınızdaki insan içinde bulunduğunuz, hani beraberce içinde bulunduğunuz bu tartışmalı, sıkıntılı, e, bu negatif, e, çok dalgalı sular varsa da, çünkü burada da hep tekne modları olduğu için söylüyorum. Siz tabii İtalya'ya, Venedik'e gitmeyin şu an korona durumundan dolayı da. Fırsat bulduğunuzda beraber bir tatil, beraber bir kutlama, bir bayram, bir şeyler yaşamaya bakın arkadaşlar. Doğum gününüz de olabilir, başka insanların doğum günü olabilir. Şu resim gördüğümde ise aklıma nedense Nevruz da geldi. Hani o dönemlere de dikkat etmenizi özellikle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Eğer karşınızdaki insan size hani biraz tilkiliği de olacaktı ya. Eğer karşınızdaki insan size böyle e, bir yerlere gidelim, biraz kafa dinleyelim, bu ortamdan uzaklaşalım diye bir adım atarsa da arkadaşlar bu adımı geri çevirmeyin. Şimdi evet, normal melek mesajlarındaysa önderlik et kartı geldi. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster dedi. Arkadaşlar burada karşınızdaki insan size kendini anlatmada biraz böyle çekincede kalıyorsa da onu biraz teşvik edebilirsiniz. Hani şunu yap bunu yap diye emirvaki değil de tatlı dille, bol bol kahkaha atarak şöyle olsaydı güzel olurdu diye ama kesinlikle ve kesinlikle sık boğaz etmeden karşınızdaki insanlara kendi hislerinizi geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim size bir tavsiyem olacaktır arkadaşlar. Burada melekler zaten sizden yana, yani melekler sizden yana, enerjiler sizden yana. Sizin de kendinizde biraz bırakmanız gereken, geride bırakmanız gereken şeyler var. Bu olumsuzlukların da üstesinden gelebilirsiniz, bunları aşabilirsiniz diye görüyorum arkadaşlar. O yüzden içinizi ferah tutun. Siz de olumlu düşünün. Olumlu şeyler olsun arkadaşlar. Sevgili ikinci deste sahipleri, sizin için de aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor yorumlarım şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın diyorum ve dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum.